Bu soruyu size iki yöntemle göstereceğim arkadaşlar. 84 metre kumaşın önce 7'de 2'si sonra 7'de 3'ü satılmıştır. Bakın öncelikle ben 84 metre kumaşı şöyle 7 parçalık, hani 7 bölümlük parçalara ayıracağım. Şöyle her zaman anlattığım, deminden beri anlattığım yöntem bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bölmeden oluşuyor. Bakın önce 7'den 2 tanesi satılmış. 1, 2 tanesi satılmış. Daha sonra 3 tanesi daha satılmış. Bakın 3 tanesi 7 taneden 3 tanesi daha satılmış. 1, 2, 3. Bakın 7 parçadan sadece 2 tane satılmaya kalmış. Bakın 84'ü ben ne demiştim az önce? 7 parçaya ayırmıştım. 84'ü 7 parçaya ayırıyorum. 8'de 7 bir kere var. 1 kere 7 7 eder. Çıkarırsam 1 kalır. 4'ü aşağı indirim. 14'te 7 2 kere var. 2 kere 7 14. Çıkarırsak 0 kalır. Bakın her bir bölme 12'ye denk geliyormuş. Her bir bölme 12'ye denk geliyormuş. Kalan kumaşı sormuş bana. Kalan kısım buydu zaten. 2 tane 12 ne yapar? 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, 24 yapar. Cevabım Denizli olur. Peki diğer yöntem nedir hocam? Onu da yapalım. Bakın burada şunu yapacağız. 84'ü 7'ye böleceğiz. Bulduğumuz sonucu 2 ile çarpacağız. 84'ü az önce 7'ye böldük. Kaç çıktı? 12 çıktı. 12'yi 2 ile çarpacağız. Pardon. 12'yi 2 ile çarpacağız. Ne olacak? 12 çarpı 2 eşittir 24 yapacaktır. Şimdi bu satılmış. Şimdi bir de yine 84'ü 7'ye böldük. Bakın burası için yapıyorum. 84'ü 7'ye böldük. Sonuç 12 çıktı. 12'yi ne ile çarpacağız? 3 ile çarpacağız. Eşittir. 12 çarpı 3 ne yapar? 36 yapar. Bunları toplayacağız arkadaşlar. 4, 6 daha. 10'un 0'ı elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 de elde 6. Bakın 60'ı satılmış. Benim 84 metre kumaşım vardı. 84'ten 60'ı çıkarırsam ne kalır arkadaşlar? 24 kalır yine. Bakın cevabım 24. Her türlü 24 çıkıyor. Birinci yöntem daha kolay tabii ama bu yöntemi de öğrenseniz iyi olur.